Habibül Abid şöyle anlatır. Bir gün Basra'ya gitmiştim. Baktım ki dükkanlar kapanmış, sokaklar tenhalaşmış. Dedim ki ey Basralılar, bilmediğim bir bayramınız mı var? Onlar, hayır, ancak Hasan-ı Basri bir mescidde vaaz ediyor dediler. Ben de hemen o mescide gittim ve onun yüksekçe bir yerde oturduğunu gördüm. İnsanlara şöyle diyordu. Ey insanlar! Yolculuk için hazırlanın. Çünkü dünyanın ömrü çok kalmadı. Göç için hazırlık yapın. Burada ebedi kalmak mümkün değildir. Tabut üzerinde taşınacağınızı ve yakında ahiret alemine teslim edileceğinizi düşünmüyor musunuz? Siz amellerinizle baş başa kalacak, din günü ilahi divana getirileceksiniz. O size itaati emretti, ancak siz itaat etmediniz. Günahlardan kaçınmayı emretti, kaçınmadınız. Sizi korkuttu, ancak siz ne korktunuz ne de ürperdiniz. Sizi cennete özendirdi, ancak siz ne cennete özendiniz ne de onu özlediniz. Ey beyaz saçları ecelinin işaretçisi olan adam! Beklentin nedir senin? Ya da ey salih amel işlemeye muktedir yaşlı kişi! Mazeretin nedir? Ey diline muti olup nefsinin harcadığı kişi! Ahiret yerine dünyadaki günah ve hatalara konan kişi! Keşke mazeretinin ne olduğunu bilebilsem. Yarın Rabbinin huzurunda durduğunda mazeret olarak ne sunacaksın? O gün bütün gayretlerin heba olmuş, çabaların boşa gitmiştir. Benim için de, kendiniz için de Allah'a istiğfarda bulunun.